Geleyim oy. Öyleydim ben sana kardeş, öyleydim. Buram buram tütüyorsun gözümden. Öyleydim ben sana kardeş, öyleydim. Öyleydim ben sana canım, öyleydim. Öyleydim ben sana gülüm, öyleydim. Akşam olur hasret düşer gönlüme oy. Ayrılık hasreti düşer dilime. Bilmem nasıl kavuşurum gülüme oy. Öyleydim ben sana yarim, öyleydim. Öyleydim ben sana canım, öyleydim. Bilmem nasıl kavuşurum yarime oy. Öyleydim ben sana canım, öyleydim. Öyleydim ben sana gülüm, öyleydim. Buram buram tütüyorsun bağrımdan, ateş oldum, yanıyorsun kalbimden. Oy, öyleydim ben sana canım, öyleydim. Buram buram tütüyorsun burnumdan, oy. Öyleydim ben sana yarim, öyleydim oy. Öyleydim ben sana kardeş, öyleydim oy, oy.
Ateş ne yapıyorsun? Dur Ateş, sana mama getirdim. Dur. Ateş yapma. Ateş bir yaramazsın ki. Hah. Ateş. Anam Ateş sinirlendin mi? Mamanı ye hadi. Oraya mı vereyim? Sıcak değil mi? Buraya güneş anam. Tamam yanına getireyim. Tamam yanına getireyim. Sıcak da yiyemiyorsun değil mi? Aa, suyu da yokmuş. Su getirsin söyleyeyim de Azmiye. Ateşimin suyu da yokmuş. Ekmek ver dedin ya. Bakacağım şey. Bunun suyu da yok. Tamam. Ateşe su da getireyim. Ben götürecekmişim suyunu da. Ay Ateş. Ateş yaramazlık yapıyorsun sen. Pis Ateş sen. Koş Ateş. Ateş az önce sıcakta yemiyordun. Tamam Ateş, ben sana su getirmeyeceğim. Küstüm sana. Sen beni kızdırıyorsun Ateş. Gerçekten kızdırıyorsun. Bahçedeki suya bakacağım arkadaşlar. Tutlarım kuruyor. Bir bakalım bakayım bahçedeki suyumuz. İndir mi sen aşağıya?
Salatalığa koyma şimdi sıcakta.
Çok sıcak arkadaşlar ya. O kadar sıcak ki. Suyu da verdik ama fasulyelere. Bunun başa çıkmasına az kalmış zaten. Aralarına ektiklerim de sonradan yavaş yavaş çıkıyor canlar. Bakın bunlar minikler. Aralarına ektim. Olmadı. Sonradan yeniden ektim. Bu da kabaklar böyle de. Bunların da neyse hiç doğru düzgün çiçeği yok. Şurada bir çiçek var ama kabak vermeyecek herhalde bunlar. Yeniden kabak ekmemiz lazım bizim. Bunu buradan atmam lazım. Bilmiyorum aralarında kabak var mı? Bakalım arkadaşlar beraber. Yok. Salatalıklarımız. Ay gözünüzü yiyeyim ben sizin. Gözünüzü yiyeyim ben sizin gözünüzü. Anam bal bunlar bal.
Şu da karpuz. Otların ardasları kesilmiyor. Arkadaşlar yol Allah yol hiç şey yapmıyor. Şimdi merdiveni tutacağım, kiraz toplayacağız. Efendim. Geliyorum. Hiç ardasları kesilmiyor. Nasıl ot bunlar. Fasulyelerim olacak inşallah. Ay sizin çiçekleriniz mi çıktı? Çiçek mi yaptınız sizin? Çiçekleriniz mi var aşklarım? Çiçekleriniz mi var? Patlıcanlarımız. Domates. Domates. Şey yapıyorsun burada? Canlarım. Ay senin biberin mi var? Senin biberin mi var? Ay ben seni yiyeyim yiyeyim Allah'ım. Bunların biberleri varmış.
Erken de kurur bunları. Basma. Parayla alsam bu kadar tutmaz.
Şeftalilerimiz canlar. Ateşe su götürüyorum canlar. Ateş, sana su getirdim.
Sen elini kötü etme. Sen istersen üstünü şey demem bir.
Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın canlarım.